Başkanım, Niksar Yöresel Ürünler ve Kültür Sanat Festivali dün itibariyle başlamıştı. Yine 6 gün boyunca devam edecek. Festivali nasıl buldunuz vatandaşım? Vatandaşların ilgisi nasıl acaba?
Evet. Sizler de buradasınız. Ben özellikle sizlere de çok teşekkür ediyorum. Altın Ceviz Yöresel Ürünler ve Kültür Festivalimiz dün itibariyle başladı. Yoğun bir katılımla ben çok güzel bir ilgi görüyorum. Vatandaşlarımızdan çok büyük destek de görüyoruz. Özellikle üretici ile tüketici birebir özellikle üretici ile tüketici bir anda birbirleriyle buluştular ve hem uygun fiyat hem de güzel fiyatta güzel ürünleri birbirleriyle ticaret yoluyla inşallah evlerine götürecekler. Ben cevizimizi zaten anlatmaya gerek yok. Toprağımızın, havamızın, suyumuzun katkısıyla %65 yağ oranıyla Niksar cevizimiz Türkiye'de örnek gösterilen cevizlerden bir tanesi. Altın ceviz dememizin de nedeni bu. Gerçekten altın gibi bir cevizimiz var. Bununla beraber bizim yöresel ürünlerimiz, yaprağımız, pekmezimiz, burada yeni üretilen aronya bitkimiz var. Antioksidan oranı çok yüksek. Özellikle şeker hastaları, kalp hastalarına çok faydalı olan ürünler burada görücüye çıktı. Ben Allah diyen fasulyemiz dediğimiz yüksek yerde şeker fasulyemizi de biliyorsunuz. Çok güzel, çok kaliteli. Yani velhasıl tüketici ile üreticiyi bir araya getirdik. Buradan gönül rahatlığıyla istedikleri şekliyle kaliteli ürünleri alabilecekler. Aynı zamanda kültürel festival diyoruz, biliyorsunuz bizim çok değerli sanatçılarımız, şairlerimiz, yazarlarımız Niksar'da yaşadılar. Niksar'da Şair Emrah biliyorsunuz, Erzurumlu diye denir ama biz Niksarlı Şair Emrah diyoruz. Sonrasında Cahit Kulebi, bunları anacağımız etkinliklerimiz olacak. Şiir yarışmalarımız yaptık. Şiir yarışmaları sonunda şiir dinletileri ve onlarla ilgili konserler düzenleyeceğiz. Aşıklarımız olacak. Onlar ertesinde tekrardan bizim Niksar'ımızın fethiyle alakalı etkinliklerimiz olacak. Velhasıl bir hafta boyunca Niksar'ımızda hem kültürel şenlikler hem de yörel ürünlerin pazarlanmasıyla alakalı güzel bir hafta geçireceğiz inşallah. Ben çevre illerden, çevre ilçelerden bütün vatandaşlarımızın bu güzelliklerden yararlanmasını diliyorum. İnşallah Niksar'ımıza gelsinler, bu yöresel fuarımızı izlesinler. Akşamları da bizim çok güzel konserlerimiz, yöresel sanatçılarımızın düzenlediği konserler oluyor. Onlarla beraber güzel bir akşam geçirmelerini diliyorum. Niksar'ımıza hayırlı olsun. İnşallah bunun devamı zaman içerisinde gelecek. Daha da büyüterek, daha da güzel festivallerde buluşmak dileğiyle.